Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombie Catchers'in 49. bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi 64 seviye olacağız ve yeni zombimiz açılacak diye düşünüyorum. Büyük ihtimal şöyle göstereyim abi. Şurada 64 seviyede yeni bir şey gelecek. Yani zombi mi bilmiyorum. İnşallah zombidir. Zombi değilse de yani karışık bir şeyler verir yani. 3 tane zombi bakın. 9 tane zombiyi birleştirip pizza yapıyorlar yani. Farklı bir şey de verebilir yani, böyle buna benzer bir şey. Like atıp abone olmayı unutmayın daha çok bu seriden gelmesini istiyorsanız. Hemen başlayalım hocam. Let's go bro. Hadi bakayım. Gel hocam. Gel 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 gel. Boom. Uf, oy çok güzel vurdu. <laughs> Çok iyiydi. Tamam. Tamam, bunu da aldık. Okay. Let's go. Boom. Ne yapacaksın lan sen bana? Hı? Güzel aldım, güzel aldım, güzel aldım. Allah var, güzel aldım. Boom. Güzel aldık. Bunu da güzel aldık arkadaşlar. Gayet iyiydi. Let's go şimdi. Ah! <laughs> Oy çok iyi vurdum lan. <laughs> Niye bu kadar hoşuma gitti abi? Güzel. Güzel hocam, zombileri yakaladık. Şimdi daha fazla yakalayalım. <laughs> Okey. Gel bakayım. Gel bakayım. Görev var diye arkadaşlar bütün neredeyse 3 tane şey var zaten. Bütün dediğime bakmayın. İnsan savar araçlarını buraya gönderdim. Boom. Aldım. Let's go. Oh yeah. Oh yeah. Boom. Boom. Güzel aldık. Şöyle gidelim. Boom. Güzel. Güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Mükemmeldi. Güzeldi, güzeldi hocam. Güzeldi. Daha fazla yakalayalım. Şöyle let's go. Şöyle şunu aldım. Hop boom. <laughs> Çok iyi oldu lan. Mükemmel. Evet. <laughs> Gel lan. Oy. Oğlum bunların içinden geçmek çok zevkli arkadaşlar. Yani o kadar video izlerken o kadar zevkli gelmeyebilir ama şu oyunu oynasanız var ya, aşırı zevk alırsın. Çok çok zevkli oyun ya gerçekten. Bu <laughs> zombilerin böyle içinden geçiyor, çok hoşuma gidiyor ya, çok iyi oluyor. <laughs> Let's go. 48 tane oldu. 160'ta da efsane şeyini alacağız da kaç tane şey verecek bilmiyorum ona bu arada.
Plutonyum neyse. Plutonyum. Plutonyum. Bu ne lan? Balık açıldı. Balık derken bro. Oğlum bu ne? Gerçekten bu mu? Aa. 50 bini aldım bunu da. Evet, bunu aldık, okey. Bu çok yarım yamalak bir balık, doğal olduğundan emin misin? Daha bile iyi. Doğal üstü. Yani iki tane arkadaşlar zombiyi buna koyuyoruz. İki tane büyük zombiden 10 tane bu balıktan veriyor. Gayet de iyi kazandırıyormuş bu arada. Çok iyi bu arada. Let's go. Şunu basalım. Şunu da bastık. Şunu da bastık. Ondan sonra kaç tane satacağız lan? 80. 100 buna versek kaç veriyor? 40. Yani iki kere bassak bunu alacağız yani. Tamam. Bakalım. Hop. Buna bastım. Bunu basalım. Bunu basalım. 240 tane bunlar istiyor. Okey. Tamam, bundan da bastık. Yani bizim kısacası bir dakika. Birini biz şuraya gönderelim. Sahile. Sahilde lazım. Çin'de de dursun abi. Çin'de yine lazım oluyor. Çin'deki zombiler çok kazandırıyor çünkü bayağı yani iyiler. Let's go şimdi. Gel bakayım kanka. Hop güm. Ah! Ah! Uy! Uy! Çok iyi deldim hocam. Mükemmel ki devam ki. Bua! Oğlum sen hayırdır lan? Seni böyle var ya. <laughs> Bir şey, neyse bir şey söyleyecektim de olmaz, uygun olmaz. <laughs> Neyse devam ki. Let's go. Hop bom. Ah! Hayır hayır hayır. İşte bu. Çok iyi sahneydi. Çok havalı bir sahneydi bro. 49 oldu ve okey, bayağı bir <laughs> 49 oldu ve okey. Bir dahaki bölümde büyük ihtimal bu efsaneyi tamamlar mıyız bilmiyorum ya. 50. bölümden. 50 bölüm oldu lan şaka maka şu oyunda. Şu seri 50 bölüm oldu. Vay. Vay be birader. Şöyle gidelim. Bunun boss'u vardı. Boss'u avlayalım hocam. Burada boss vardı bro. Şunların boss'u çok önemli bu arada. Yani boss deyip geçmeyelim. Çok kolay yakalanıyor ve çok işe yarıyor bu arada bu boss. Arkadaşlar yani. Acayip. Acayip derecede işe yarıyor. Şunu yakaladık. Şunu. Hayır. Let's go. Boom. Hop. Hayır hayır hayır. Dur dur dur. Hayır. Ah! Ya oğlum. Gidiyorum. Şeye vuruyorum ya. Sakin olmam lazım.
Hayır bak. Hayır, kaçırdım. Ya mecbur buna 10 tane harcayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaçsın, sıkıntı yok. Oğlum niye vuramadım? Noobluğuma denk geldi. Kendime sinir oldum ya. Oğlum nasıl vuramıyorum ya? Neyse, çok önemli değil. 10 tane plütonyum ama. Nasıl vuramam abi? Şu 10 tane plütonyuma mal oldu ya. Ah! Evet tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Güzel. Hemen şuna basalım arkadaşlar. Bastık, okey. Bu bir saate halloluyor. 8000 altın veriyor. Hayır, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Konuşamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. Gayet iyi arkadaşlar. Bakalım ne kadar olmuş lan videomuz. Aynen. Biraz da çark çevirelim arkadaşlar isterseniz. Şuradan çark çevirebiliriz. Biraz çark çevirelim. Çevirelim. Evet, 500 ve ne verdi? Yani işe yarar bir şeyler verir inşallah. Bakalım. Biraz çevireceğim çünkü. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Şu iki tane büyük zombiden versin ya, çok iyi olmaz mıydı bro? O zombilerden falan kovalamaya çalışacağım bu arada. Verirse mükemmel olur. Verir mi? İşte bu. Bu zombi de ananı avradını. İkisi de çok değerli zombiler arkadaşlar. Nadir çıkıyorlar. İkisi de çok iyi bu arada. Of, 3 tane bundan. Çok iyi. Oğlum daha ne isteyelim? Gayet iyi değil mi? Bence iyi arkadaşlar. Bu çark olayını siz de deneyebilirsiniz. Gayet iyi bence. Tamam, bunu aldım. İyi de altın kasıyoruz değil mi? Let's go. Ve 2000 ve... Aa, bu da iyi. Bu zombi de iyi. Güzel. Tamam, çevirdik. 4 bundan ve 4 bundan ve 2 de bundan. Gayet iyi. Çevirelim bakalım arkadaşlar. Çevirdikçe belki şansımız artar. Yani daha iyi zombiler verir. Yani değil mi? Bunları yakalamak için şey yapacağımıza. Lan niye attın oyunu? Allah Allah. Oyundan attı lan beni. İlginç. <laughs> Niye durduk yere oyundan attı ki beni? Neyse, çok önemli değil arkadaşlar. Girelim. Oyuna bakalım. Let's go. Başlıyoruz. Ver hocam. 31 tane kaldı ve 2 tane bundan. 500 altın ve 4 tane bu. Okey. Direkt bunları basalım, videomuzu bitirelim. Hepsini bassam mı arkadaşlar? Bütün plütonyumu lazım olur mu acaba? Lazım olur tabii ki de. Plütonyum her zaman lazım ama ya bilmiyorum ya.
Hepsini basasım geldi. Güzel güzel zombiler verdi çünkü oğlum onlar çok nadir arkadaşlar. 4 tane şu zombiden verdi. Gayet iyi bu arada. Değil mi? Hepsini basalım bence. Sıkıntı yok. Şimdilik plütonyuma ihtiyacımız yok. Bir tane bundan ve 500 altın. Biraz kötüydü bro. Biraz daha iyi verebilirsin. Let's go. Hepsini buna basacağım arkadaşlar. Zaten 19 tane kaldı. Hiç plütonyum vermiyor bu arada arkadaşlar. O kadar çevirdik. Yani lanet olası bir şekilde hiç plütonyum vermiyor ve oyundan atmaya başladı. Yani gerçekten bir şeyler yapacağım ben bu oyuna artık. Gerçekten bir şeyler yapacağım. Salır mısın? Salar mısın? Salır mısın? Bir şeyler yapar mısın? Sal beni oyun. Ver lan güzel bir şeyler. Ne verdi bilmiyorum vallahi, geçtim. Çevirdim ve 3 tane boş ve 2000 altın, gayet iyi. Gayet iyi abi. 2000 altın. Topu topu 3 tane plütonyum veriyoruz yani. 3 tane plütonyuma çok karlı şeyler çıkarttık bu arada arkadaşlar. Yani 3 tane plütonyum o kadar zombi yakalayamazsınız. Evet, güzel. Hepsi de değerli zombiler bu arada. Yani çok iyiydi. Bakalım. Bu bölümde full çark çevirme videosu gibi oldu yarısı ya. Ama güzeldi, güzeldi. Güzel, bayağı iyi. İyi şeyler de açtık. İlginç bir yiyecek de açtık arkadaşlar. Let's go. 5000 altın bak. 5000 altın. İki tane şu zombiden verdi. Çok iyi yani. Şu zombi arkadaşlar nadir çıkıyor biliyorsunuz. Yani 10 tane maç atsam ikisinden anca gelir o zombi. Değil mi yani? Çok az. Bak bir tane daha verdi. Çok iyi. 500 altın ve artı 1000 daha gayet iyi. Allah bereket versin. Daha ne isteyelim. Değil mi? Bas şuna. Şunu bas. Şunu bas. Ve iki tane şundan basalım. Let's go. Bunu bastık. Bunu bastık. Okey. Tamam. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Yani gayet eğlenceli, verimli bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi mutlaka bunları yaparsanız sevinirim yani çok önemli. Hoşçakalın. Bye bye bro.